Hoş geldin.
Ya ben görünmeyeceğim.
Tamam, sen görünme, arkanı dön.
Ya bak çekmeyin.
Arkanı dön. Arkanı dön. Tamam, çıkmasın yayına. Çıkma, çekmeyin şunu.
Ben çıkacağım oraya.
Bir şey söyleyeceğim. Lütfen aynı isyanı iki çocuklu bir adam sana farklı şekilde yaklaştığında bedenini korumak için de göster. Ruhunuzu korumak için, gençliğinizi korumak için, eğitim için bu tepkileri verin. Bu nedir ya? 18 yaşındasın kızım sen, 18. 18 yaşındasın. Baban yaşındaki biri sana farklı amaçla dokunuyor. Bu mu senin geleceğin? Bu mu kendine layık gördüğün hayat? Bu mu yaşamdan beklediğin Elif? Bunu mu layık görüyorsun kendine? O çatı katını mı layık görüyorsun? Lütfen bu tepkileri size zarar veren insanlara kullanın. Sizi korumak isteyen insanlara karşı değil. Rica ediyorum. Bu kadar olmaz ya.